Evet arkadaşlar, bugün gümüş ve köpek balığı besleyeceğiz. Ya demin video çektim, kamerayı ters tutmuşum. Gümüşleri ırmaktan getirdim.
Bugün de işte Ferit aramıştı beni. Dedi ki kızım dedi, ay kesin şey yapar da bu kedi ne böyle dedi.
Yemleri.
Nasıl güzel o dedi. Allah aşkına dedi ya dedi.
Evet.
Ablan dedi karşımda Allah dedi ben demiyorum dedi.
Gümüşler önce davrandı. Köpek balığı da var yalnız iki tane. Üçlü biri öldü. Hadi bakalım. Bakıyor. Bir saldırsa. Heh. Kayboldu be. Dipte. Hadi artık, hadi hadi yiyin şunları. Bu arada bir dahaki videomda akvaryuma ne getireyim yorumlarda buluşalım. Bugün altıncı günü gümüşlerin. Aynı zamanda köpek balığının da. Neyle tutuyorsanız derseniz ekmekle. Hadi bakalım, görüşürüz. Bir dahaki videoda ne getireyim bu arada? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ufak olsun, akvaryumumuz büyük değil. Yani karar verirsiniz siz. Videoyu kapatıyorum.